Neden Hulk Spor Merkezi? Şimdi öncelikle Hulk Spor Merkezi, bizde şöyle bir şey var. Biz sadece eğitim vermiyoruz. Biz dostluk kuruyoruz, arkadaşlık kuruyoruz. Bir nevi bir aile ortamıdır bizim tarz. Neyin ne yapman gerektiğini sana öncü olan bir hoca lazım. Öncülük yapan bir hoca lazım size. Yani kim olursa olsun. Muhtemelen herhalde bundan dolayıdır bizi en çok tercih eden.
But I won't be bullied to fully take the
Herhalde sporu sökersen, benden sökersen kalbimden sökmüş gibi olursun. Yani sporsuz benim bir hayatım yok yani.
Came into my body like a spirit. So I have determined your proper name.